1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tinky Winky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey, 8'im ben, hey. İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tilki Vinky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey, 8'im ben, hey! İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tinky Winky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle, olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey, 8'im ben, hey. İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tinky Winky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle, olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey, 8'im ben, hey. İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tilki Vilki. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, capcanlıyım. Altımdır altı, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey. 8'im ben, hey. İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tinky Winky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey. 8'im ben, hey. İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tilki Vinky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle, olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey, 8'im ben, hey! İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tinky Winky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle, olmaz mı? Güzel şarkısıyla yedi karşınızda. Ne güzel şey, sekizim ben, hey! İşte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tinky Winky. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Adımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey. 8'im ben. Hey, işte sıradaki benim adım 9. Ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Benim adım 1 ve gerekliyimdir. Benim adım 2, Tilki Vilki. İşte ben 3, bunu yapmak güç. Hadi gelin dans edelim 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 4 benim adım, haydi zıplayalım. 5 benim adım, cap canlıyım. Altımdır 6, gözümden kaçar mı? Sen de dön ve dans et benle olmaz mı? Güzel şarkısıyla 7 karşınızda. Ne güzel şey. 8'im ben. Hey, işte sıradaki benim adım 9 ve 10'dur benim adım. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10.